Hop, haydi bakalım başlayalım. Arkadaşlar herkese selamlar.
Batı'da kırıntısı dahi kaldıysa onu bulmak,
Yeniden harika bir videoma daha hoş geldiniz diyorum.
Merhabalar.
bulmak görevim.
Bugün destekte Leon oynuyorum. Dıgıdık dıgıdık muhteşem bir görünümü var bu kostümle beraber. Bunu şam, bu indirim kostümünden almıştım. İndirimli olarak çıkıyor ya, oradan aldım. Güzel kostüm, bayağı bin sekiz yüzlük. Atı da bayağı çok güzel.
Anlıyorum.
Yanımda da Draven var arkadaşlar. Oldukça agresif bir ikili. Karşıda da Samira ve Nami var.
Canımın içine mektup yazacak vakti bile bulamadım.
Eğer iyi oynarsak koridorda bunları sürekli kule altında sıkıştırabiliriz. Tabii Zed ve Diana gelebilir bol bol. Ona da dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Şu anda Zümrüt Ligi de eklendi. Ben şu anda altından çıktım artık. Neydi? Ha, Platin'e geldim. Platin dörtteydim. üçe çıktım arkadaşlar.
Elimi sallasam ellisi ama vaktim yok.
Yani fena olmayan bir liglerdeyim şu anda. Ufaktan ufaktan yükselmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Adım adım Zümrüt'e doğru, oradan elmasa doğru çıkacağız inşallah diyorum. Bakalım nasıl bir maç olacak. Umarım güzel ve keyifli bir maç olur arkadaşlar. Uzun süreden beri yoktum. Bunun için kusuruma bakmayın dostlarım. Bu hem kendim oyunu birazcık geliştirmeye hem de lig atlamaya çalıştım. Ve elimden geldiğince de az çok idare edecek bir seviyeye geldim. Bakalım artık maçlarım nasıl olacak. Haydi bakalım. Şöyle hemen ormancımıza yardım ettikten sonra koridorumuza gidiyoruz. Evet, Garen erken gelmiş buraya. Dolayısıyla bunlar maviden başlı. üç levelde bu adam burada olur. Yengecin orada olur. Diana orada bekliyorum.
İyiliğe inanmak aptallık değil.
O yüzden solonun dikkat etmesi lazım. Biz bir tık daha rahat takılabiliriz.
Neden onlarlasınız Samiracığım? Bize yardım edin. Büyünüzü iyilik için kullanın.
Okey, şimdi koridordayken Nami var. Nami çok fazla ses duracak mı, dürtecek mi ona bakıyorum. Evet tamam, dürtmeye başladı ufak ufak. Şöyle ben hemen şunları vurup pasifiklerini dolduracağım. Koridorda erken iki avantajını kim alırsa o bir tık adam önde olur arkadaşlar. Yalnız ben nasıl iki olamadım ya?
Derdimi anlatmak için silaha ihtiyacım yok.
Allah Allah. Ben niye iki olamadım neyse anlamadım. Tamam. Şöyle üstünlüğümüzü ele aldık arkadaşlar. Rakip de bize saygı duyuyor. Onlar da geri adım duruyorlar. Nami'nin ufak ufak dürtmeleri oluyor. Normaldir onlar. Bizim Draven farm yapsın, önemli değil. Samira'ya şöyle farm aldırtmamaya çalışacağım. Tamam güzel.
Biliyorum. Bitirelim.
Draven öldü. <laughs> Yalnız bunu burada tutmamam lazım. Hemen ittirmem lazım.
İki el sesi var.
Tamam. Nice. Koridoru iyi bir şekilde ittirebildim. Hemen base'imizi atalım. Güzeldi. Skorlar Draven'da kaldı. Fena değil. Minyonlar da kule altına kaldı. Gayet worth. Öyle babuç, bot, kontrol totemi. Vazgeçilmez başlangıç dönüş itemlerimizden. Ve tekrardan koridora doğru devam. Diana'nı zaten söylemiştim burada yengece geleceğini üç levelden sonra. Yukarıya bir koridor skoru alıyor. Diana burada, Wukong burada. Bence bir de alın, alırsınız onu. Bakalım alabilecekler mi? Hadi oğlum. Kesersiniz. Kesemediniz mi? Sağlık olsun.
Sadece vatandaşlık görevimi yerine getiriyorum.
Güzel. Draven iyi yamulttu orada. Ah be. Tutmadı. Nice. Tertemiz. Direkt yamulttuk hedefi. İyi bir skor aldık burada. Oha. Diana üçledim. Yok artık. Ne yapıyorsunuz beyler? Az kendinize gelin ya. Toparlanın.
Huzur içinde
Tamam. Koridorda şu an hiç fena değiliz. Üstünlüğümüzü kanıtladık. İttirmeye devam ediyoruz. Ben bir şöyle bir Zed'e doğru gideceğim.
Birazdan o
Zed'e doğru gideceğim ben. Sen de artık çık.
aileme yaptığım sesini canlı tutmaya yetiyor. Değdi ama değil mi?
Güzel. Gayet güzel bir şekilde orada Zed'i öldürdük. Herhangi bir skill atıp kaçamadı.
Gözlerime inanamıyorum.
Helal. Helal be. Gayet güzeldi.
Halal olsun dayı oğlu.
Rica ederim.
Bro manam yok la. Güzel. Base'imizi atalım. Şuradan şöyle bir babucumuzu alalım. Bir tane daha zırh itemi. Üstüne bir de şu tamamdır. Şu an oldukça tankız. Tamam. Bayağı sağlam darlıyoruz bu arada. Diana'nın gelmesi an meselesi.
Nice. Ulti atacaktım ama atmama gerek kalmadı. Kaç şimdi atacağım. Nice. Çok kötü bir ulti attım. Ama yine de olsun.
İşinize bakın. Kıytırık bir kehanete inanacak değilim.
Helal.
Yapmamaya gelmedim.
Helal. Güzel kestik öyle. Kötü bir sıçraydı ama.
Demirden korksa deme bilmez.
Olsun. Bizim eleman ejder alıyor. Artık oyunun orta safhasına gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bu safhadan sonra ormancınızla beraber gezebilirsiniz.
Bize haberci diyorlar.
Tabii ki sağlam da bir A D C'm var şu anda.
Kendi kaderimizin habercisi.
Onunla beraber de gezeceğim ekstradan. Ormancımla beraber bakın bu şekilde şeylere girebilirsiniz. Ha, bende kaldı. Anlatmak istemiştim. Bu şekilde arkadaşlar skorları rahat bir şekilde alabiliyoruz. Ormancınızla beraber karşı ormanlara ileri safhalarda beraber girip gank vesaire falan atabilirsiniz.
Gerektiğinde hanımefendiler de savaşır.
Potansiyelinizi oldukça fazla bir şekilde arttırıyor bu yöntem. Şimdi bize de girişimiz var ama Zed'in W'su var. Zed'in W'su olduğu için böyle bir şey olacağını çok sanmıyorum açıkçası. Bir de bizim elemanın canı az.
Fikirlerin kurşun işlemez.
Güzel.
Güzel. Ne yapıyorsunuz lan? Herkes sıçra atıyor. Aslında bu kadar erken inhibitör açmak pek mantıklı değil ama açtılar bizimkiler yine de. <laughs> Çok güzel bir ultiyle tuttum onu be.
Yok amına.
Oha, iki tane düz vuruşlu vurdu. <laughs>
At bineni kuşananın.
Altı yüz gold veriyor. Nice, oyun da bitti zaten. Güzel bir maçtı arkadaşlar. Hemen hasar kayıtlarına bakalım. Evet, Draven'ımıza oranımızı verelim. Bayağı üstünlüğümüzle sonuçlanan bir maç oldu. Artı otuz yirmi dokuz D P'miz daha aldık. Plat üçten yükselmeye devam ediyoruz dostlar. Böyle hasar kayıtlarımız da bu şekildeydi. En çok tabii ki de Draven vurmuş. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Devamlı bu şekilde seriden videolarımı atmaya devam edeceğim. Güzel maçlarımı tabii ki de, kötü maçlarımı bilmiyorum. Belki atarım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi hadi bakalım, bir sonraki videolarda <laughs> görüşmek üzere. Hoşça kalın.